Efendim Trabzon'dan hepinize selamlar, sevgiler. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Bu akşam sizlere o kadar güzel, lezzetli mi lezzetli bir acı badem tadında kek yapacağız. Çok da güzel oluyor. Pofur pofur pamuk gibi kabarıyor. Bakın böyle daha çok sıcak ama böyle içini açtığınızda müthiş bir kokusu var tarçının fındığın karışımıyla. Hadi başlayalım o zaman. iki su bardağı iri çekilmiş fındığımız var. Ceviz de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı oda ısısında bekletilmiş. Bir su bardağı şeker, bir tatlı kaşığı da tam değil. Yarım tatlı kaşığı tarçınımız var. İyice hamur yoğuruyor gibi yoğuruyoruz. Bakın. Ve yarım paket süt kreması ekliyoruz. Yine tekrardan aynı şekilde iyice yoğurup bir kenara alacağız. İç harcımız hazır. Hem içine hem üstüne kullanacağız. O yüzden biraz fazla kullanıyoruz fındığımızı. yüz gram kadar tereyağı. Oda ısısında bekletilmiş tereyağımızı, bir su bardağı şekerimiz, klasik ölçü su bardaklarımızla birlikte. Kabartma tozu, vanilyayı her zaman söylediğim gibi ilk başta ekliyorum ben. Böyle daha güzel sonuçlar aldığıma inanıyorum. İyice karıştırıyoruz. Tamamen birbirlerine geçmelerini sağlıyoruz. üç tane yumurtamız var. Teker teker ekliyoruz yumurtalarımızı. Kontrollü bir şekilde iyice şekerimizi, yağımızı eritmek adına yavaş yavaş birer birer yumurtalarımızı ekliyoruz. Çok lezzetli bir kek oluyor. Favoriniz olacak diye düşünüyorum, hissediyorum. Gerçekten böyle pişerken bile evi buram buram tarçın ve fındığın alabildiğine tereyağın kokusu sarıyor. Çok güzel, zaten tereyağlı kekler hep güzel oluyor. Ve son yarım paket kremamı da hemen harcımın üzerine ekliyorum. Yarısını fındığıma ekledim. Yarısını da harcıma ekliyorum. Krema da ayrı bir lezzet katıyor zaten keklere, pastalara. Çok güzel bir lezzeti var. İyice karıştırıyoruz. Katı kıvamlı bir kek harcı yapacağız. iki bardak un kullanıyorum. iki yüz mililitrelik su bardaklarında. Ama her zaman söylediğim gibi kontrollü döküyoruz. Ve bazen e, unun hacmine göre daha cıvık kalabiliyor. O yüzden biraz daha ekleme ihtiyacı duyan arkadaşlar ekleyebilirler. Benim unumdan su bardağım ölçüm tuttu birbirini. iki su bardağı kullandım. Tamamen böyle katı kıvamlı bir kek harcı yapacağız.
Bakın görüyorsunuz, ikinci bardağımı döküyorum. Yavaş yavaş, her zaman kontrollü bir şekilde uygulamayı seviyorum. Çünkü çok yaşadım öyle talihsizlikler. Böyle sütle yağlı açmaya kalkınca da eski şeysini, performansını vermiyor hamur. Böyle sanki biliyor içinde ne olması gerektiğini gibi. Gayet güzel bir şekilde her tarafına yedire yedire hamurumuzu, bakın gittikçe katılaşıyor. Ve son unumu da ekledim. Çok güzel bir kek oluyor. Keki yani gerçekten pamuk gibi oluyor. İçindeki fındığın böyle karamelimsi hali, şekerin eridikten sonraki hali hatta çok lezzetli oluyor. İşte harcımızın kararı bu olacak. Borcam kullandım ben. Kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil ama borcamda daha güzel bir sonuç alıyorsunuz. Böyle arasında fındığı, tarçınıyla birlikte güzel bir görseli de oluyor. Hamurumuzun yarısını yağladığımız borcamımıza her yerine yediriyoruz. Yavaş yavaş bakın. Ve hazırladığımız fındığımızı karışımımızdan içerisine bolca serpiyoruz. Ben daha bol isterim diyen olursa bir su bardağı fındık daha ekleyebilir. Tamamen size kalmış bir şey. Yoğun seven olabilir. Daha az da seven olabilirse fındığı eksiltebilir. Hiç sıkıntı değil bunlar. Mutfakta her şey artırılabilir, eksiltilebilir. Biliyorsunuz hanımlar, biz hanımların gözünden bir şey kaçmıyor. Bakın orta yerine hemen hemen her tarafına fındığımızı yerleştirdik ve hamuru parça parça üzerine döküyorum ki, çünkü akışkan bir hamur olmadığı için daha rahat yayabilmek adına her yerine spatulamla parça parça döküyorum. Döktükten sonra da yine spatulamın yardımıyla birlikte her tarafına gelecek şekilde yayacağım. Akşamdan videolarımı çektiğim için biraz gölgelenme oluyor, kusuruma bakmayın. Malum gündüz bu koronavirüsü nedeniyle evlerdeyiz ve e, temizlik iki katına çıktı. Bakın her tarafına yedire yedire her tarafını kapattık ve kalan fındık harcımızı şimdi üzerine bolca ekliyoruz. Çok lezzetli oluyor gerçekten, denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyip e, yapıp da beğenmediğim hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Damak tadıma oldukça fazla güveniyorum Allah'ımın izniyle. Bunu beğeneceğinizi de umuyorum. Her tarafına yedirdikten sonra önce yüz altmış derecelik fırında yarım saat, sonra yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika kürdanla kontrol ediyoruz.
Bakın görünüşü çok güzel. Fındıkları tamamen gayet güzel bir şekilde. Bakın kürdan kontrolünü de yaptık. Hamurumuz yapışmıyor. Çok yumuşacık. Keserken dağılıyor zaten. Hemen kesip, daha sıcak ama olsun. Hemen kesip sizinle paylaşmak istiyorum. Çok rahat kesiliyor, görüyorsunuz. Böyle acı bademi kek halinde yermişsiniz gibi bakın. İçindeki ceviz, şey, pardon fındığı. Bakın görüyorsunuz. Harika bir görüntüsü var. Lezzetini anlatamıyorum. Umuyorum hepiniz